Merhaba arkadaşlar, İsmim Bekir Oturakçı, Infotech Akademi'de yazılım eğitmenim, aynı zamanda eğitim koordinatörüyüm. Öncelikle yazılım sektörüne adım atma kararı aldığınız için sizleri gönülden tebrik ediyorum. Bu karar hayatınızda hem kariyer hem de kişisel gelişim açısından çok güçlü bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Bu videomuzda I D E diye tanımlamış olduğumuz Visual Studio iki bin yirmi altı Insider sürümünü bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı adım adım en basit ve anlaşılır şekilde birlikte incelemiş olacağız. Öncelikle I D E nedir ondan bahsetmiş olalım arkadaşlar. Türkçe'de tümleşik geliştirme ortamı olarak tercüme edilen Integrated Development Environment'ı yazılım geliştirme ortamı olarak düşünebiliriz. Yani kod yazma, hata ayıklama, yazdıklarımızı otomatik tamamlama, derleme gibi araçlarını hepsini tek bir program içerisinde birleştiren bir ortamdır. Nasıl bir şefin bir mutfağı var ve orada yere, yemek yapabilmek için ihtiyaç duyduğu tüm araçlar yer alıyorsa, bir yazılımcı için de I D E benzer anlamlara gelmektedir. Yani bir nevi yazılımcının mutfağı olarak da düşünebiliriz. Visual Studio iki bin yirmi altı Insider sürümünden bahsedecek olursak da aslında Insider, Visual Studio'nun erken deneme sürümüdür. Yani bu sürümde Microsoft geleceğe, gelecekte ekleyeceği yeni özellikleri önceden biz kullanıcılara gösterip test edilmesini istemektedir. Bu nedenle Insider sürümü tam anlamıyla stabil değildir. Yani zaman zaman hatalar veya beklenmedik uyarılar vermesini başta kabullenmiş olmamız lazım. Tabii ki bu sıkıntılar arka tarafta işin üreticileri tarafından sürekli giderilmekte ve bir an evvel stabil sürümün duyurulması amaçlanmaktadır. Fakat bizler bu Insider sürümünü kullanarak yeni özellikleri bir kere herkesten önce görebilir ve Visual Studio'nun geleceğini şekillendirmeye de yardımcı olabiliriz. Hazırsanız gelin başlayalım. Öncelikle Google'a Visual Studio iki bin yirmi altı yazıyorum. Gelen siteden Community sürümünü tıklıyorum. Arkadaşlar Community sürümü bakın burada da yazıldığı üzere ücretsiz. Genelde küçük takımlar, bireysel geliştiriciler için herhangi bir lisans sorunu olmayan bir sürüm olarak düşünebiliriz. Böyle indirdikten sonra kabul ediyorum. Devam et diyorum. Yükleme işlemini bu şekilde başlatmış olduk.
Evet değerli arkadaşlar, burada iş yükleri, bağımsız bileşenler, dil paketleri ve yükleme konumları diye dört tane sekme görüyoruz. Aslında biz en temelde web geliştirme, A S P nokta net web geliştirme ve nokta net masaüstü geliştirme seçeneklerini bu şekilde tıklayabiliriz. Tabii eğer veri bilimi ya da bulut bilişim tarafında çalışmalar yapıyorsanız isterseniz bunları da işaretleyip bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Tabii ki burada her yüklediğiniz seçenekte disk alanı ile ilgili bakın artışları da görebiliyorsunuz. Şu an için bizim yazılım geliştirme sürecimizde web geliştirme ve nokta net masaüstü geliştirme yeterli. Bağımsız bileşenler kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada önceki versiyonlarla ilgili, e, Visual Studio projelerini eğer çalıştırmak istiyorsanız ben, e, sekiz ve dokuzu da bu şekilde eklemek istiyorum. Çünkü daha önceki yıllarda, e, Visual Studio'nun, e, nokta net, e, Framework'ün sekiz ve dokuz ile yazdığım projeler vardı. Onları da en azından bu Visual Studio'da kullanmak istiyorum. Daha eskilere de tabii ki gidebilirsiniz. Dil paketi konusuna gelince naçizane tavsiyem, e, İngilizce, e, yüklemeniz verilen hataları daha hızlı bir şekilde, e, arama motorlarında bulmanıza destek olacaktır. En azından, e, genel anlamda bir video da izlediğinizde oradaki menüleri rahatlıkla bulmanızı sağlar. Yükleme konumları Visual Studio'nun malumunuz nereye yükleneceği ile alakalı. Sonrasında buradan yükle diyelim. Bu işlemden sonra videomu durduracağım. İşlem bittikten sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Yüklememiz tamamlandı. Tamam diyelim. Visual Studio Installer'dan başlat butonuna tıkladım. Temiz bu şekilde ekranımıza geldi. Dilerseniz bir Microsoft mail hesabıyla arkadaşlar sınırsız kullanabilirsiniz veya şimdilik bu süreci geçebiliriz. Ee, burada tema seçimini soruyor. Eğer karanlık temayı kullanacaksanız Dark'ı, değilse Light seçimini seçerek ilerleyebilirsiniz. Ben Dark seçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelen pencerede Create New Project ile yeni bir proje oluşturabilir. Open a Project or Solution kısmıyla daha önce var olan bir projeyi veya solution'ı açarak üzerinde işlem yapabilir. Open a Folder kısmıyla bir klasör üzerinden işlemler yapabiliriz. Genelde bu web sayfaları üzerinde, statik web sayfaları üzerinde bu şekilde çalışabiliriz. Veya da bir repository'yi buraya direkt, yani GitHub'daki bir repoyu buraya klonlayabiliriz arkadaşlar. Biz Create a New Project diyelim arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz bazı proje template'leri geldi, şablonları geldi. Buradan isterseniz hemen console app ile basit bir proje. Projemin adına ben First App diyorum. Next diyorum arkadaşlar. Burada da framework'üm nokta net son e, versiyon olan on versiyonuyla arkadaşlar create edelim. Evet, projem şu anda hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, videomun başında bahsetmiş olduğum gibi nasıl bir şefin mutfağında ihtiyaç duyduğu araçlar varsa bizim de arkadaşlar aslında bu Visual Studio I D E'miz yazılım geliştirme süreçlerinde ihtiyaç duyduğumuz araçları barındırıyor. Burada dikkat edin, console write and hello world yazısıyla şöyle biz bunun kendi ismimizle değiştirebiliriz. Buradan projemizi başlatabiliriz arkadaşlar. Şu anda projemiz aslında derleniyor. Makine koduna ve bize şu anda bir çıktı oluşturuyor. Bu şekilde bakın kendi ismimizi ekrana basmış olduk. Ve Visual Studio I D E'sini bilgisayarımıza yüklemiş olduk. Tabii bu bir konsol projesi. Arkadaşlar tabii ki eğitim sürecimizde sadece konsol uygulamaları üzerinden ilerlemeyeceğiz. Bazen Windows Form uygulamaları, bazen de A S P nokta NET Core uygulamaları üzerinden ilerleyeceğiz. Örnek A S P nokta NET Core M V C projesi oluşturalım. Şöyle Core diye yazıyorum. Şurada bakın A P I, Web A P I geliştirme veya web geliştirme M V C projeleri oluşturabilirsiniz. Şurada A S P nokta NET Core Web App Model View Controller seçiyorum. Buna da Second App diyelim. Şöyle Next diyelim. Buradan H T T P S'i kaldıralım. Security S S L hatası vermesin. Create diyorum arkadaşlar. İsterseniz bu projemizi de çalıştıralım. Bakın bize hazır bir web şablonu karşımıza çıkartmış olacak. Bunun üzerinden isterseniz düzenlemeler de yapabiliriz. Veya sıfırdan bizler proje geliştirmeyi bu I D E üzerinden beraberce yapmış olacağız.
Bu şekilde hazır bir sayfa gelmiş oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.